Hayatımızın büyük bir bölümünü çalışarak geçiririz. Endüstriyel toplumlarda aktif olmayan yaşam şekli, ergonomik olmayan çalışma koşulları ve aşırı stresin yüklenmesiyle birlikte kişilerde fiziksel, fizyolojik, psikolojik ve hatta sosyal sağlığın etkilenmesine varacak kadar ciddi problemler oluşmaktadır. Bu problemler ağrı, eklem hareket kısıtlılığı, sertlik ve gerilimle karakterize postür dediğimiz duruş düzgünlüğünün bozulmasına neden olmaktadır. Masa başında veya bilgisayar kullanarak uzun süre aynı pozisyonda kalmak birçok kas iskelet sistemi problemine neden olmaktadır. Çalışma yaşamımızda bu olumsuz etkileri azaltmak için iş yerinin ışıklandırma, havalandırma, büro malzemelerinin seçimi ve yerleştirilmesi gibi ergonomik düzenlemelerin yanında çalışanın yapacağı egzersizler çok önemlidir. Kullandığımız ofis malzemeleri nasıl olmalıdır? Oturduğumuz sandalyenin oturma genişliği, alt ve üst sırt bölümünü tam destekler şekilde olmalı, ön kol ve dirsek desteği bulunmalıdır. Sandalyenin yüksekliği ayaklar yere tam basacak ve uyluk kemiğini destekleyecek şekilde ayarlanmalı. Ayrıca sandalyenin arka desteği bel hizasında kalınlaşmalıdır. Çalışma masasının yüksekliği klavye kullanımı sırasında kolun dinlenme pozisyonu ile aynı seviyede olmalıdır. Bilgisayar ile çalışılıyorsa, bilgisayar ekranı çalışanın tam önünde düz, ekran rotasyonu on dereceden az, ekran ile göz arasındaki mesafe yaklaşık elli santimetre olmalı, ekranın üstü göz seviyesinde olmalıdır. Klavye masa üzerinde ekrana düz, mouse klavyeye yakın olmalıdır. Vücudumuzun duruşu nasıl olmalıdır? Omurga dik ve sırt düzgün olmalı, vücut ağırlığı her iki kalçaya eşit verilmeli, yorgunluk nedeniyle öne kaymayı engellemek için bel destekli sandalyeler kullanılmalı veya bel boşluğu yastık ile desteklenmelidir. Rahat pozisyonda otururken gözlerinizi kapatın ve yavaşça açın. Bakış bilgisayarın tam ortasında olmalı. Sandalyenin köşesinde uyluğun altına elin kolayca kayabildiğinin kontrolü yapılmalı. Çok gergin ise ayarlanabilen ayaklık desteği sağlanmalı. Uyluk ve sandalye arasındaki genişlik bir parmaktan fazla ise sandalyeyi yükseltmek yeterli olacaktır.
Baldır ve sandalyenin önü arasında bir yumruk mesafe olmalı. Kalça rahat değilse sandalye çok derindir. Lumbar destek yerleştirmeli, sırt desteği öne ayarlanmalıdır. Ayaklar tam olarak yere basmalı, ayakların yerden kalkması veya gövdenin öne doğru bükülmesi kalçaya veya bel bölgesine binen yükü artıracaktır. Kollar gövdeye yakın doksan derece tutulmalı. Omuzlar hafifçe yukarıda sandalyenin kol desteğine yerleşmiş olmalı. Dirsekler doksan derece açıda ve eller rahat olarak başlanmalı.
Şimdi sizlere küçük bir egzersiz programı hazırladık. Bu program içerisinde bu egzersizleri uygulayarak sağlıklı ve başarılı bir iş yaşamı diliyoruz.
Sağlığınız için kısa bir mola. Gevşeme egzersizi. Baş ağrılarınız ve stresle baş etmek için şakaklarınızdaki ve yanaklarınızdaki kaslara parmaklarınızla ufak daireler çizerek masaj yapınız. Yaptığınız bu masaj rahatlamanızı sağlayacaktır. Göğüs ve omuz kuşağı egzersizleri. Ellerinizi boynunuzun arkasına kenetleyin. Bel çukurluğunuzu artırmadan sandalyenizin arkasına yaslanarak gövdenizi arkaya doğru esnetin. Bu pozisyonda on saniye kadar kalıp gevşeyin. Ön göğüs bölgesi ve omuz kuşağı kaslarının gerilmesini sağlar. Ellerinizi sandalyenizin arkasına kenetleyin. Bel çukurluğunuzu artırmadan sandalyenizin arkasına yaslanarak gövdenizi arkaya doğru esnetin. Bu pozisyonda on saniye kadar kalıp gevşeyin. Sağ elinizi masanızın kenarından tutarak gövdenizi aksi istikamete doğru sandalyenizle birlikte çevirin. Bu pozisyonda on saniye kadar kalıp gevşeyin. Aynı egzersizi diğer kolunuz için de yapın. Bu egzersiz ön omuz kuşağı kaslarının gerilmesini sağlar. Her iki elinizi yukarı doğru kaldırarak gövdenizi esnetin. Bu pozisyonda on saniye kadar kalıp gevşeyin. Bu egzersiz alt omuz kuşağı kaslarının gerilmesini sağlar. Boyun ve sırt germe egzersizleri. Çenenizi göğsünüze yaklaştırarak boynunuzu öne eğin ve hafifçe kalçadan eğilerek gövdeyi öne doğru eğip gerdirin. Bu pozisyonda on saniye kadar kalıp gevşeyin. Bu egzersiz boyun kaslarının öne olan esnekliğini artırır.
Gövdenizi kalçanızdan eğerek öne doğru esnetin. Bu pozisyonda on saniye kadar kalıp gevşeyin. Bel ve sırt kaslarının esnekliğini artıran bir egzersizdir. Dikkat! Herhangi bir bel probleminiz varsa bu egzersizi yapmayın. Bel ve sırt düzgünlüğü egzersizleri. Kalçanızı sandalyenin önüne kaydırarak zorlamadan belinizdeki çukurluğu arkaya doğru itmeye çalışın. Bel çukurluğunuzu tekrar zorlamadan artırmaya çalışın. Omurları destekleyen, bel ve sırt kaslarının düzgün çalışmasını öğreten bir egzersizdir. Uyluk germe egzersizi. Bir ayağınızı diğer dizinize koyacak şekilde bacak bacak üstüne atın. Aynı taraf elinizle diz üzerine hafifçe baskı uygulayarak uyluk iç yanını gerdirin. Bu pozisyonda on saniye kadar kalıp gevşeyin. Aynı hareketi diğer taraf için de uygulayın. Aklınızda bulunsun. Başınızı ve gövdenizi gün içinde dik tutmaya çalışın. Belinizin normal eğriliğini otururken ve ayaktayken karın kaslarınızı kasarak sağlamaya çalışın. Öne eğilirken belden değil kalçanızdan eğilin. Hızlı hareketlerden kaçının. Özellikle hızlıca baş çevirme hareketlerini yapmayın. Uzun süreli statik postürlerden kaçının. Sık sık oturma pozisyonunuzu değiştirin, ayağa kalkın. Dönmenizi gerektiren durumlarda belinizden değil, sandalyenizi kullanarak tüm vücudunuzla dönün. Size önerilen egzersizleri günde en az üç kez beş altı defa tekrar edin.